Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz. Şu anda Sinan dış cephesini gösteriyor. Bugüne kadar en mükemmel evi sizlere tanıtacağım. beş artı bir ayrı mutfak, otoparklı, yüzme havuzlu mükemmel bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim dış cephesini gösterirken ben şöyle etraflıca gezeyim değerli arkadaşlar. Karşı tarafta gördüğünüz üzere kapalı otopark alanımız var. Burada yaya girişimiz var. Tabi mükemmel bir evden bahsediyoruz. Şu anda peyzajı da çok güzel bir şekilde e, düşünülmüş. Hatta ve hatta solardan güzel lambalar konulmuş burada yürüme yolunda. Yani e, enerjiyi güneşten alıyor. Gece görüntüsü çok güzel oluyor. Bahçe duvarlarının üzerine C M C lazer kesimi güzel malzemeler kullanılmış. Sinan'la beraber biz öncelikle böyle havuz başına doğru gideceğiz değerli arkadaşlar. Kamelya'ya doğru gideceğiz. E, tabii e, dediğim gibi mükemmel bir villa değerli arkadaşlar. Fiyatları da biliyorsunuz, malumunuz. E, fiyatlar artık bu şekilde e, iyi veya kötü bir şekilde Miraç Emlak'a alıştırdılar. Umarım sizler de alışacaksınız. Fiyatlar yüksek. Havuz gördüğünüz üzere şu anda biraz kirli. Tabi bunlar daha temizliği, ince detayları kalmış değerli arkadaşlar. Karşı tarafta bir kamelya alanımız var. Orada da mutfak tezgahımız var. Barbekü alanımız var. Dört cephesi kamera güvenlik sistemleriyle korunuyor. Zaten Sinan gösteriyor sizlere değerli arkadaşlar. Hamak var. E, gayet kaliteli, gayet güzel bir evden bahsediyoruz. Tabi burada da e, bir masa, e, sandalye yerimiz var. E, bir mutfak tezgahı alanımız var. Barbekü alanımız var. Gördüğünüz üzere çok geniş bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Tam bağımsız, tam müstakil bir evden bahsediyoruz. Sinan hep beraber böyle etraflıca dolaşalım değerli arkadaşlar. Bazı yerlerde peyzaj yapılmış, bazı yerlerde de böyle hani kendiniz ekip biçme alanı için böyle toprak alan bırakmış. Gördüğünüz üzere son derece güzel bir zeytin ağacımız var. Devam edelim otopark alanına doğru. Tam bağımsız, tam müstakil bir evden bahsediyoruz. yedi yüz metrekare arsa içerisinde yapılmış. Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi Yeşiltepe bölgesindeyiz. Hakikaten güzel malzemeler kullanılmış. Gerçekten güzel malzemeler kullanılmış. Kaliteyi e, böyle ben buradayım diyebilecek bir kalite konulmuş. Otopark alanına geldik. Etraflıca dolaşıyoruz değerli arkadaşlar. Peyzaj, peyzaj alanımızı gördük. Şimdi hep beraber, hatta arkadaşımız çimler büyümüş diye çim makinesini getirmiş. E, tabii biz çekim yaparken o da ara verdi değerli dostlar. Dış cephesi ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun. Hakikaten bugüne kadar gezdiğimiz en güzel villalardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çelik kapının girişindeyiz. Tabii gene Bordex malzemeyle ve lambirilerle güzel bir giriş, güzel bir e, güneş kırıcısı konulmuş. Hemen kapının girişine geldiğimizde değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere son derece kaliteli, güzel çift panelli çelik kapı. Hemen şöyle kapımıza bir bakalım.
Değerli arkadaşlar, çok güzel bir kapı. Kapıyı açtık. Koridor kısmına geliyoruz değerli dostlar. Çok güzel bir alana sahip. Hemen merdiven tarafında gördüğünüz üzere vestiyer alanı, boy, kılık kıyafet düzeltme alanı çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hakikaten e, lüks bir villa. Arka tarafa doğru kamera kayıt sistemleri vesaire çok, e, stoklamak için dolap yapmışlar. Kapının e, koridordan devam ediyoruz. Dediğim gibi e, beş artı bir ayrı mutfak. Öncelikle mutfağa geçelim değil mi Sinan? Mutfak daha iyi değerli arkadaşlar. Mutfak kısmına geldiğimizde akrilik malzeme siyah renk kullanılmış. Arada turuncu ve beyaz kullanılmış. Hakikaten çok güzel led ışıklar, e, tavandaki dekorlar, ortadaki avize hakikaten çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga. Buraya hep siyah renk, beyaz eşya daha iyi gider diye düşünüyorum. Tabi granit tezgah, set üstü ocak, dablumbaz, beyaz granit evyemiz, sürgülü e, penceremiz mevcut. Bulaşık makinesi, mutfaktan da bahçeye çıkış için kapı verilmiş değerli dostlar. Hakikaten çok güzel bir alan, çok güzel bir e, evden bahsediyoruz. Devam edeceğiz. Salon kısmına doğru gidiyoruz. Salon kısmına doğru giderken modern kapılar kullanılmış değerli arkadaşlar. Çift panelli. Hemen salon kısmına geldiğimizde gördüğünüz üzere laminat parkelerden döşemesi yapılmış. Bütün lake malzemelerle süpürgelikler, İtalyan boya, televizyon ünitesinin arkasında İtalyan boya. Bazı arkadaşlar bunları tanıtırken duvar kağıdı diyor, değil. İtalyan boya değerli arkadaşlar. Burada da turbo kazanlı güzel bir şömine alanımız var gördüğünüz gibi. Tabi e, modern bir şekilde yapılmış. iki bin santigrat dereceye dayanıklı, e, ısıya dayanıklı bir turbo kazanımız var. Karşı tarafta da boydan boya cam mekan yapılmış gördüğünüz üzere tamamen peyzaj alanına hakim bir şekilde ön tarafa sürgülü kapı, dekoratif pencereler kullanılmış. Salon kısmımız bu. Yetmedi. Giriş kısmındayız değerli arkadaşlar. Hemen giriş kısmında da bir mutfağı tanıttık, salonumuzu tanıttık. Koridordan granit malzemeler döşenmiş. Hemen giriş kısmında bir tane yatak odamız var. Hemen yatak odasına doğru gidelim değerli dostlar. Tabi banyo alanımız da var değerli arkadaşlar. Banyo görmeden hemen önce yatak odasına girelim. Son derece geniş bir yatak odası. Gene yatak başlarının arkasında İtalyan boya, dekoratif İtalyan boya kullanılmış. Yatak başları vavyen şeklinde, klima tesisatları duvarın içinde, kristal spot lambalar ve led ışıklar mevcut. Buradan bahçeye çıkış için sürgülü kapı, veranda alanına, havuz başına çıkış için gene sürgülü kapı düşünülmüş. Hakikaten modern bir ev değerli arkadaşlar. Birinci kat bitmedi. Gez gez bitmiyor. Net net kullanım alanı iki yüz elli metrekare değerli arkadaşlar. yedi yüz küsür metrekare arsa içerisinde hemen giriş katındaki banyo alanına giriyoruz değerli dostlar. Banyo alanına geldiğimizde sürgülü Sürgülü e, bir kapı verilmiş gördüğünüz gibi. Çift açımlı vasıtas pencere, tavanda dekorlu e, böyle malzemeler kullanılmış. Hilton dolabı, eskitme desen, lavabomuz, aynamız mevcut, klozetler gayet güzel. E, tabii Kütahya seramik kullanılmış. Gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Değerli dostlar, birinci katımız bu şekilde. beş artı bir ayrı mutfak demiştik. Mersin beji dediğimiz mermerlerle basamaklar yapılmış. Kare korkuluklarımız mevcut. Merdiven kovanı aydınlatma için pencere ve spot lambalar kullanılmış. Hakikaten güzel bir evden bahsediyoruz. Evin en güzel yeri üst katı değerli arkadaşlar. Üst kata geldiğimizde çok geniş bir e, koridor alanı var. Tabi L şeklinde boydan boya balkon alanına sahip. Hepsini çıkıp gezemeyeceğiz çünkü ka- e, kamera alıyor değerli arkadaşlar. E, tabi tavanda da gene alçı çalışması var. Sinan kardeşim merdiven alanını, yani koridor sahanlık alanını komple böyle kameradan alsın, sizlere göstersin. Gerçekten güzel bir ev. Tabii biz ne yapacağız? Şimdi ikinci odaya girip tanıtımımıza devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, ikinci odanın içerisine geldiğimizde yatak başları vavyen şeklinde çıtalar çevrilmiş gördüğünüz gibi. Klima tesisatları duvarın içerisinde, ortada ikili avize, kristal spot lambalar, ışık aydınlatma için pencere ve balkona çıkış için boydan boya sürgülü kapı verilmiş. İkinci odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Çok zaman, çünkü ev büyük, zaman da yetmiyor. O yüzden hızlı hızlı tanıtım yapacağım. Hemen üçüncü yatak odası gene keza öyle. Her bir odamız, en ufak odamız on yedi metrekareden oluşuyor değerli arkadaşlar. Yatak başları gene bu şekilde, ışık aydınlatma için pencere, mavi ve beyaz spot lambalar, bunlar değişiyor renkleri. Yani her açıp kapattığınızda beyaz, sarı, mavi oluyor. Ee, değişiyor. Tabi ledler de gün ışığı, ışık aydınlatma için pencere konulmuş. Üçüncü odamız bu şekilde. Karşı tarafta Sinan, hemen ben şöyle geçeyim. Ee, burada gördüğünüz bir alan var değerli arkadaşlar. Burada gizli bölmeleri var. Çelik kasa yerleştirilmiş, ısı pompası yeri e, düşünülmüş. Yani kiler, depo, storage nasıl isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir kiler alanımız var. Tabi devam edeceğiz. Üçüncü odamızı tanıttıktan sonra burada bir tane genel banyomuz var değerli arkadaşlar. Hemen Sinan kardeşimle beraber genel banyonun içerisine geçelim. Gördüğünüz üzere sarı çıtalarla, yani pirinç malzeme bunlar değerli arkadaşlar. Bunlar da kolay kolay oksitleme yapmıyor. Güzel bir duşakabinimiz var. Siyah klozet düşünülmüş. Ahşap görünümlü Hilton dolabımız var. Sağında ve solunda dolaplar mevcut. Üstte ledli e, lambalar. E, çok güzel de seramik evye çift açımlı vasıtas penceremiz mevcut. Banyomuz son derece modern bir şekilde yapılmış. Tabi burayı tanıttıktan sonra ne yapıyoruz? Dördüncü yatak odasına geçiyoruz. Dördüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde değerli arkadaşlar, Ebeveyn banyolu demiştim dördüncü odamız. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Işık aydınlatma için bir ve iki tane pencere düşünülmüş. Gene led ışıklarımız var, spot lambalarımız var. Ortaya da tekli avize düşünülmüş. Sinan'dan ricam ebeveyn banyolu demiştim. Banyoların üzerine durmayacağım. Banyoyu böyle yüzeysel olarak sizlere göstersin. Kütahya seramik seçimi çok güzel olmuş. Ee, yani şöyle eskitme deseni gösteriyor. Banyolar çok şahane, güzel bir şekilde yapılmış. Ama evin en güzel bölümü tekrar Sinan çıktığında şöyle koridor kısmını bir daha göstersin. Ee, koridor kısmında yoğunluklu e, İtalyan baskı boyası dediğimiz boyalarla yapılmış. Gerçekten güzel düşünülmüş. Tabii beşinci yatak odasının içerisine geldik değerli arkadaşlar. beşinci yatak odamızda gördüğünüz üzere bu şekilde ön tarafta güzel bir balkon alanımız var. Lazer kesimi, güzel ferforjeler yapılmış. Orta ikili avize, yatak başları vavyen şeklinde. Bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde yedi yüz küsür metrekare arsa içerisinde güzel bir ev gezdik değerli arkadaşlar. Tabii siz bu evi seyrederken muhakkak ki denize mesafesi, çarşıya mesafesini soracaksınız. Değerli arkadaşlar, burası Akbük plajına beş kilometre. Didim merkezine Altınkum Halk plajına on iki kilometre. Tabii e, burada yaşam biraz daha farklı. Arsa metrekaresi yüksek. Binalar da çok kaliteli bir şekilde yapılmış değerli arkadaşlar. Buradaki fiyatlar bu şekilde. Alışverişler derseniz artık e, marketler zinciri dediğimiz Carrefour vesaire hepsi açıldı. Yakın zamanda sağlık kuruluşları da geliyor. Projeleri var burada. Yeşiltepe şu anda revaçta olan bir yer değerli arkadaşlar. Tabii arkadaşlarımız güzel bir ev yapmışlar. Biz de bu güzel evi siz değerli dostlarımızla paylaşmak istedik değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak Didim'in her bölgesinde biz varız. Didim'in yirmi altı mahallesine hakimiz. Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir değerli arkadaşlar. Ciddi anlamda pazarlığa e, açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.